Buhari Hazretleri hadis alimlerinin en büyüğü Kur'an-ı Kerim'den sonra dünyanın en kıymetli kitabı olan Buhari Şerif adıyla meşhur hadis kitabını yazan büyük İslam alimidir. İsmi Muhammed bin İsmail bin İbrahim bin Mugire bin Berdizbeh el-Cufi el-Buhari'dir. Künyesi Ebu Abdullah'tır. 13 Şevval 194 Miladi 20 Temmuz 810 senesinin Şevval ayında Cuma günü öğleden sonra Buhara'da doğdu. 256 Miladi 1 Eylül 870'te Semerkant'ta Ramazan bayramı gecesi 62 yaşındayken vefat etti. Kabri Semerkant'ın Hertenk kasabasındadır. Hadis ilminde yüksek derecede olup 300 binden fazla hadisi şerifi senetleriyle birlikte ezbere bilen bir alim olduğu için İmam Buharalı olduğu için de Buhari denilmiş ve İmam-ı Buhari ismiyle meşhur olmuştur. İmamı Buhari Allahü Teala'nın salih kullarından idi. Zamanında hadis ilminde kitap ve sünnetin manalarını anlamada, zekada, fıkıh bilgisinin çokluğunda, zühd ve verada, kuvvetli içtihatta ve istimbatta, hüküm çıkarmada bir eşi yoktu. i̇mam Buhari Hazretleri, hadis-i şeriflerin ravilerini çok inceler, dinin emirlerine uymayan, edeplerini gözetmeyen, ahlakında bir kusur olan kimselerin rivayet ettiği hadis-i şerifleri almazdı. Hadis-i şerifin metnini ezberlediği gibi, o hadisi şerifi rivayet eden zatların künyesini, doğum ölüm tarihlerini, ahlakını, yaşayışını, kimden rivayette bulunduğunu, o raviden başka kimlerin hadisi şerif aldığını hep öğrenir, ezberlerdi. Bir kimse hadis rivayetinde ve ravilerin senedinde hataya düşse hemen İmam-ı Buhari Hazretlerini bulur, doğrusunu ondan öğrenirdi. İmam-ı Buhari Hazretlerinin rivayet ettiği hadisi i şeriflerde, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, yedi sınıf insan vardır ki, Allahü Teala onları hiçbir gölge bulunmayan günde, arşının gölgesinde gölgelendirir. 1- Adaletli devlet reisi. 2- Allahü Teala'ya ibadetle büyüyen genç. 3 kalbi mescitlere bağlı kimse 4 birbirini Allah için seven Allah için bir araya gelen Allah için ayrılan iki kişi 5 mevki sahibi olan güzel bir kadın tarafından arzı nefs için çağrıldığı halde ben Allah'tan korkarım cevabı ile mukabele eden kimse 6 sağ elinin verdiği sadakayı sol eli duymayacak şekilde gizli sadaka veren kimse. 7. Tenha yerde Allah'ı zikrederek gözleri yaşla dolup taşan kimsedir. Her ayda üç gün oruç tutmak, bütün hayatını oruçla geçirmek gibidir. Sizden biriniz oruçlu bulunduğu gün çirkin söz söylemesin ve kimseyle çekişmesin. Şayet biri kendisine söver veya çatarsa ben oruçluyum desin. Çok oruç tutan vardır ki, orucun kendisine faydası yalnız açlık çekmesi. Birçok namaz kılan vardır ki, namazın kendisine faydası yalnız uykusuz kalmasıdır. Sabahleyin evinden çıkıp, Müslüman kardeşine selam verene, Allahü Teala bir köle azad etmek sevabı verir. Yemeye besmele ile başla. Sağ elinle sana yakın olan taraftan ye. Satışta, alışta ve borcunu istemekte müsamahakar olan kimseye Allahü Teala rahmet etsin. Bir kimse cuma günü gusleder, elinden geldiği kadar temizlenir, güzel koku sürünüp camiye çıkar da iki kimsenin arasına sokulmaya uğraşmaz ve kılabildiği kadar nafile namaz kılar. Sonra imam hutbeye başlayınca susup dinlerse Allahü Teala cuma ile öbür cuma arasındaki günahlarını af ve mağfiret eder. Kur'an'daki en büyük sure 7 ayet olan her namazda okunan Elhamdülillahi rabbil alemin'dir. İçinizde en sevdiğim kimse huyu en güzel olanıdır. Haya imandandır. İmanı olan cennettedir. Fuhuş kötülüktür. Kötüler cehennemdedir. İmam-ı Buhari Hazretleri'nin pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. İmam-ı Buhari Hazretleri ömrünün son yıllarında Nişabur'a döndüğünde ilimdeki üstünlüğünü bilenler etrafında toplanmıştı. İlim meclisine devam edenlerin çokluğu ve gördüğü itibar, bazı kimselerin kıskanmasına ve hoş olmayan tutum içine girmelerine sebep olmuştu. Bundan dolayı Nişabur'dan ayrılıp Buhara'ya gitti. Buhara'ya varınca vali Halit bin Ahmet ez Zühli İmam-ı Buhari Hazretlerine haber gönderip eserlerini alıp yanına gelmesini, onları bizzat kendisinden dinlemeyi istediğini bildirdi. Ayrıca kendi çocukları için hususi hadisi i şerif dersi vermesini istedi. İmam-ı Buhari Hazretleri, valiye şöyle cevap verdi. Ben ilmi, emirin kapısına götürüp zelil etmem. Eğer ilmi istiyorsan, mescitte yahut evimdeki ilim meclisinde hazır bulun. Bu sözümü kabul etmezsen, beni kürsüde ders vermekten men et ki ben Allah katında mazur olayım halbuki ben peygamber efendimizin her kime bir ilimden sorulur o da onu gizlerse kıyamet günü ateşten bir gem vurulur hadisi şerifi gereğince ilmi gizleyemem çocukları için hususi ders vermesini istemesine karşı da şöyle cevap verdi ben bir kısım kimseleri hadisi şerif dersinden men edip birkaç kişiye ders veremem. Bunun üzerine vali, İmam hazretlerinin Buhara'dan çıkması emrini verdi. İmam-ı Buhari hazretleri, valiyi Allahü Teala'ya havale edip Buhara'dan çıktı. Aradan bir ay geçmeden bu vali görevinden alındı. Bir merkebe bindirilip şehri dolaştırılması ve kötü işler yapanın sonu işte budur diye bağırılması emri geldi. Valinin sözlerine uyarak İmamı Buhari'ye çeşitli eza ve cefalarda bulunan kimselerin de her birine insanların ders ve ibret alacakları çeşitli belalar isabet etti. İmamı Buhari Hazretlerinin rivayet ettiği hadisi şeriflerden bir kısmı şunlardır: Allahü Teala iyiliklerin ve fenalıkların yazılmasını emretti. Sonra bunları açıkladı. Bir kimse bir iyilik yapmaya niyetlenir de yapamazsa Allahü Teala kendi nezdinde o kimse için tam bir iyilik sevabı yazar ve bu sevabı 700'e ve daha fazlasına kadar çıkarır. Ve eğer fenalık yapmaya niyetlenir de sonra vazgeçerse Allahü Teala onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Eğer kötü işe hem niyetlenir hem de onu yaparsa Allahü Teala o kimse için bir günah yazar. Kulunun tövbesinden dolayı Allahü Teala'nın sevinci sizden birinizin ıssız çölde devesini kaybedip de tekrar bulduğundaki sevincinden daha fazladır. Güçlü kimse İnsanları güreşte yenen değil, belki hiddet anında kendisini zapt eden, iradesine sahip olandır. Allahü Teala buyurdu ki, bir kimse benim velilerimden birine düşmanlık ederse, ona karşı harp ilan ederim. Münafığın alameti üçtür. Söylerse yalan söyler. Söz verirse sözünde durmaz kendisine bir şey emanet edilirse, hıyanet eder. Müslüman, Müslümanın din kardeşidir. Müslüman, kardeşine zulmetmez ve onu düşman eline vermez, himaye eder. Her kim, Müslüman kardeşinin yardımında bulunur ve onun ihtiyacını temin ederse, Allahü Teala da ona yardım eder. Her kim, bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse, Cenab-ı Hak buna mukabil ondan kıyamet sıkıntılarından birini defeder. Her kim bir Müslümanın aybını örterse Allahü Teala ahirette onun aybını örter. Hepiniz çoban ve muhafızsınız. Mayiyetinizde bulunanların hukukundan mesulsünüz. İş başındakiler de muhafızdır. Memurlarından mesuldür. Kadın da kocasının evinde bir muhafızdır. O da ondan mesuldür. Hülasa: Hepiniz muhafızsınız ve maiyetinizdekilerden mesulsünüz. İbn Mesud Hazretleri Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında en sevgili amel hangisidir diye sordu. Peygamber aleyhisselam vaktinde eda olunan namazdır buyurdu. Namazdan sonra hangi amel daha sevgilidir diye sordu. Ana babaya iyilik etmektir buyurdu. Bundan sonra hangisidir diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda cihattır buyurdular. Büyük günahlar Allahü Teala'ya şerik koşmak, ana ve babaya asi olmak, haksız yere adam öldürmek ve yalan yere yemin etmektir kızdığı zaman istediğini yapabilecek bir kimse kızmazsa Allahü Teala kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır. Cennette istediğin hurinin yanına git der. Benden sonra müşrik olmanızdan korkmuyorum. Dünyaya düşkün olarak birbirinizi öldürmenizden böylece geçmiş kavimler gibi helak olmanızdan korkuyorum. Allahü Teala birine iyilik vermek dilerse onu fıkıh alemi yapar. Allahü Teala hadisi kutsi de buyurdu ki kulum farzları yapmakla bana yaklaştığı gibi başka şeyle yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetleri yapınca onu çok severim. Öyle olur ki benimle işitir, benimle görür, benimle her şeyi tutar, benimle yürür. Benden her ne isterse veririm. Bana sığınınca onu korurum. Eğer gizli tutabilseydiniz, kabir azabını benim işittiğim gibi size de işittirmesi için dua ederdim. Resulullah eshab-ı kirama birinin evi önünde nehir olsa, her gün beş kere bu nehirde yıkansa, üzerinde kir kalır mı? diye sordu. Hayır ya Resulallah dediler. İşte beş vakit namazı kılanların da böyle küçük günahları affolur buyurdu. Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Bir kimse Ramazan ayında oruç tutmayı farz bilir, vazife bilir ve orucun sevabını Allahü Teala'dan beklerse geçmiş günahları affolur. İmamı Buhari Hazretlerinin mübarek halleri. İmamı Buhari Hazretleri orta boylu olup zayıf ve ince bir yapıya sahipti. Az konuşur, başkalarına özenmezdi. Cömertliğini ve yardımseverliğini gösteren davranışları pek çoktu. 25 bin dirhem alacaklı olduğu birine gösterdiği anlayış dikkat çekicidir. Uzun zaman borcunu ödemeyen bu şahıstan, bazı idareciler vasıtasıyla alacağını tahsil etmesini tavsiye edenlere, ben onlardan yardım istersem, onlar da benden işlerine geldiği gibi fetva vermemi isterler. Dünya için dinimi satmam demiştir. İmam-ı Buhari Hazretlerinin ibadetteki huşu ve ihlası o kadar fazlaydı ki, bir defa namaz kılarken bir arı kendisini tam 17 defa soktuğu halde namazını bozmadı. Çünkü onun soktuğunu duymuyordu. İmam-ı Buhari'ye babasından çok mal, para kalmıştı. Herkese iyilik ederdi. Çok cömert idi. Mürüvvet, vera ve ihtiyat sahibiydi. Fakirlere çok sadaka verir, talebelerinin ihtiyaçlarını kendisi karşılardı. Kendisi çok az yer, günde iki üç bademle iktifa ederdi. İmam-ı Buhari Hazretleri, bayram günleri hariç, bütün yılını oruçla geçirirdi. Şüphelilerden daima kaçardı. Gıybetten çok korkardı. Buyurdu ki, isterim ki Rabbime kavuştuğumda hiç gıybet etmemiş olayım ve böyle bir şey için kimse beni aramasın. Gecenin ilk saatlerinde biraz uyur, sonra kalkar, ilim ve ibadetle meşgul olurdu. Üç günde bir hatim ederdi. Sonra duasını yapıp, her hatim sonunda yapılan dua makbuldür buyururdu. İmam-ı Buhari Hazretleri aynı zamanda fakihtir. Ancak hadis ilmindeki şöhreti onun fakihliğini gölgede bırakmıştır. Yoksa zamanının en büyük fakihlerinden olduğu söylenmiştir. Müctehit olup kendi içtihadına göre hüküm vermiştir. Dört mezhep de onu sahiplenmiştir. Ancak birçok meselede Şafii mezhebine uygun fetva vermesi sebebiyle Şafii mezhebinde ikinci dereceden müctehit olarak şöhret bulmuştur. İmam-ı Buhari Hazretlerinin rivayet ettiği hadisi i şeriflerde buyuruldu ki: Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: "Her asırda, her zamanda yaşayan insanların en iyilerinden seçilmişlerinden dünyaya getirildim. İnsanların en hayırlısı benim asrımda yaşayanlardır. Yani eshab-ı kiram'dır. Onlardan sonra da en iyileri onlardan sonra gelenlerdir." Onlardan sonra gelenlerde yalan yayılır. Bunların sözlerine ve işlerine hemen inanmayınız. Alimler peygamberlerin varisleridir. Kabrimi ziyaret eden kimseye şefaat etmem bana vacip oldu. Söylemediğim bir şeyi hadis diyerek yalan söyleyen cehennemde ateşten oturak üzerine oturtulacaktır. İnsanın yediklerinin en hayırlısı, iyisi, bileğiyle kazanıp yediğidir. Allah'ın peygamberi Davud, elinin emeğiyle kazanıp yerdi. Ekber-i kebair, büyük günahlar, bir şeyi Allahü Teala'ya ortak etmek, adam öldürmek, ana babaya karşı gelmek, yalancı şahitlik yapmaktır. Ana babayı ağlatmak, onlara isyan etmektir ve büyük günahlardandır. Kul vefat edince, bütün amellerinin sevabı kesilir. Üç ameli müstesna. Sadakayı cariye, cinsinden herkesin faydalandığı bir hayır eseri. Kendisiyle faydalanılan şerefli bir ilim ve kendisine dua eden salih bir evlat. Kim rızkının bol olmasını ve ömrünün uzamasını severse, sılayı rahim yapsın. İnsanlara merhamet etmeyene Allahü Teala merhamet etmez. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin yahut sussun. Her iyilik bir sadakadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi i şerifte Cebrail aleyhisselam bana komşuyu tavsiye ediyordu. Öyle tavsiye etti ki sanki onu benim mirasıma ortak yapacak zannettim buyurdu. Ayşe validemiz ey Allah'ın Resulü iki tane komşum var. Hangisine hediye de bulunayım diye sorunca Resulullah kapısı en yakın olana buyurdular. Allahü Teala'ya ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Allahü Teala'ya ve ahiret gününe iman eden hayır söylesin veya sussun. Kendisine iyilik yapılan kimse aynı ile mukabele etsin. Eğer verecek bir şey bulamazsa o kimseyi iyiliğinden dolayı methetsin. Kim iyilik sahibini iyiliğinden dolayı överse, ona teşekkür etmiş olur. Bunu terk eden ise, ona nankörlük etmiş olur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Birbirinizle hediyeleşirseniz, birbirinizi seversiniz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanların aralarında muhabbetin meydana gelmesi için hediye vermeyi emrederlerdi kendisi de hediyeyi kabul eder, sadakayı ise reddederdi. Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, insanlara teşekkür etmeyen Allahü Teala'ya şükretmemiş olur. Allahü Teala insana iyilik ve ihsan sahibine teşekkür etmeyi emretti. Allahü Teala din ve dünya saadeti versin. Amin. Música